Emadder'in kademeli emeklilik konusunda destek arayışları çok değerli. Muhalefet Partisi milletvekillerinin verdiği destekler çok değerli, açıklamalar çok değerli, sosyal medya paylaşımları çok değerli ve hatta ve hatta meclisteki, kürsüdeki konuşmaları sadece kademeli emeklilik değil. Emekli intibak meselesi, emekli maaş meselesi, staj çıraklık sorunu, Bağkur sorunu, o kadar çok sorun var ki sosyal güvenlik kurumunda o kadar çok sıkıntı var ki vatandaşın çektiği, bunların muhalefet partisi milletvekilleri tarafından dillendirilmesi çok önemli, çok değerli. Kademeli emeklilik konusunda da özellikle CHP milletvekilleri sık sık desteklerini sunuyorlar. Sayın Aşkın Genç yine bugün CHP Kayseri milletvekili Emadder'in ziyaretiyle paylaşımını kendi sosyal medya hesabında da yapmış. Bakın şöyle büyüteyim. Bu paylaşımlar çok değerli. Bu paylaşımlar yarın öbür gün karşımıza bir yasa tasarısı durumunda, bir taslak durumunda mutlaka çıkacak arkadaşlar. O dosyanın içindekiler, o liste var diye o liste. O listedekiler çok önemli. Bu adaletsizliğin çözümü sosyal devlet ilkesine ve anayasal eşitliğe bağlı kalmakla mümkündür diyor. Eşitlik olması lazım. Emeklilikte Adalet Derneği Ankara İl Temsilcilerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde misafir ettik diyor Sayın Aşkın Genç. Yani meclise girip de Sayın Aşkın Genç'le görüşmek, bunu da sosyal medya hesabında paylaşılması çok güzel. Türkiye'nin dört bir yanında yükselen adalet talebine kulak tıkayan bir anlayışa karşıyız diyor. Biz çözümden ve eşitlikten yana durmaya devam edeceğiz diyor Sayın Genç arkadaşlar. Bu fotoğrafı da kendi sosyal medya hesabından paylaşmış. Meclisteki görüşme önemli. Bugün, dün, önceki gün Emadder temsilcilerin meclisteki bu ziyaretleri ses getirecek. Ses getirmeye devam edecek. Yarın öbür gün kürsü konuşmalarında da mutlaka bunlar dillendirilecek. Mutlaka kademeli emeklilik konusu 4,5 milyon kişi yakın kişinin beklediği konu mutlaka tekrar tekrar gündeme gelecek ve yarın öbür gün belli mi olur? Belki bir düzenlemede, bir torba tasarıda bu konuda iyileştirmeler yapılacak. Belki bir yasa çıkacak bir gece ansızın. EYT'yi çok bekledik değil mi? Olabilir. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.